Hadi gel.
Sazan bir dakika. Kopar kız. Şey bırak.
Kaç?
Normal sazan mı?
Abi bu balık iyi bak. Çek sar yeri.
Sar sar.
Sar. Makineyle çekemezsin bu balığı. Bu balığı makineyle çekemezsin.
Allah.
Turnaya bak.
Oha. Of.
İki tane birden balığın peşine düşmüş bu. Yusuf. Turnaya bak turnaya. Hay maşallah.
Uy.
Ama değdi değil mi? Dur.
Şu ne? Diğeri ne? O yemiş bak onu ısırmış.
Isırmış balık.
Değdi.
Ay kocaman.
O kaçarken takılmış usta bu kancaya.
Onun için zor geldi.
Balığı, bu balığı vururken.
Bu ne balığı ne? Çok değişik.
Kaldırayım mı?
Kopmasın.